Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance T R'nin düzenlemiş olduğu yüz milyon Türk Lirası değerinde ödül havuzuna sahip etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinlik dönemimiz on sekiz Haziran'da başladı ve yedi Eylül'de bitecek. Yani uzun soluklu bir etkinlik olacak. Şu anda bu videoyu çektiğim an itibariyle yetmiş üç gün altı saat var. Tabii ki bu tek bir etkinlik değil. yüz milyon T L çeşitli etkinliklerle dağıtılacak. Zaten bu tarz etkinlikleri Binance T R'de geçmişte de gördük. Ben de bunun videolarını çekmiştim. Yine aynı şekilde etkinlikler geldikçe videolarını hazırlayacağım ve nasıl katılacağınızı göstereceğim. Bu etkinlikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Etkinlikler geldikçe ben de paylaşacağım. İlk etkinliğimiz yayınlandı. Bu etkinlik içinde de toplam üç etkinlik var. Ben size bugün ilk üçüne nasıl katılacağınızı göstereceğim. Tabii ki klasik her etkinlikte olduğu gibi ilk etkinliğimiz hacim şampiyonları. Hacim şampiyonlarına nasıl katılacağınızı da isterseniz bakalım. Burada da yazın en sıcak fırsatı yüz milyon T L ödül havuzu diye paylaşılmış. Gerçekten büyük bir rakam. Ee, ve sadece bir etkinlikte değil, dediğim gibi birçok etkinlikte bu ödül dağıtılıyor. Umarım ki siz de ödülden pay alırsınız. Kampanya dönemimizi zaten söylemiştik. Nasıl katılırım kısmında birinci etkinliğimize bakalım. Birinci etkinliğin içinde dediğim gibi üç etkinlik var. Bunlar hacim şampiyonları, topluluğun gücü ve geleceğin yatırımcıları. Toplam sekiz yüz elli bin dolarlık ödül havuzuna sahip bu üç etkinlik. İlk etkinliğimiz hacim şampiyonları elli bin U S D T ödül havuzu mevcut. Bu ödül havuzundan pay almak için etkinlik süresi içinde al-sat veya kolay al-sat ürünlerinden en yüksek toplam alım hacmini yapan ilk yirmi kişi pay kazanacak. Pay kazanmak için de neler yapmamız gerektiğini burada madde madde yazmışlar. Öncelikle alım satım yaparak hacminizi arttırmanız gerekiyor. Ve bu hacim de zaten anlık olarak buradaki tabloda gözüküyor. Yani aslında bu sıralamaya girerseniz burada kullanıcı numaranızdan kendinizi görebilirsiniz. Başta söylemeyi unuttum. Bu etkinliklerin hepsine katılmak için ilk şart buradaki katıldığınız kısmına tıklamak. Zaten ben linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu etkinlik sayfasına gelip katıldığınız kısmına tıklamanız gerekiyor. Bu tüm etkinlikler için en önemli şart arkadaşlar. Hacim sıralamanıza göre tabloya giriyorsunuz ve bu tabloya göre de ödüller kazanıyorsunuz. Hacim sıralaması ödülleri de burada yer alıyor. İsterseniz buradan videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hacim şampiyonları ödülleriniz sadece U S D T ve Türk lirası çiftlerinde yapılan işlemlerde geçerli olacak. Ama stabil coinler geçerli değil. Yani U S D T Türk lirası gibi hacimler bu etkinlikte fayda sağlamıyor. Yani bu zaten bir tık hile gibi olurdu. Stabil coinlerde işlem yaptığınızda işlem hacminize yansımayacaktır. İkinci olarak topluluğun gücü etkinliği arkadaşlar elli bin U S D T ödül havuzuna sahip. Buradaki yine hacim şampiyonlarıyla orantılı etkinlik aslında. Burada yine al sat veya kolay al sat kısmında hacim yaratmamız gerekiyor. Ve bu hacme göre de ilk yirmiye girmemiz gerekiyor. Ama buradaki fark şu. Ek kurallar kısmında zaten bunu detaylı şekilde anlatmışlar. Burada maksimum hacim katkısı iki yüz bin dolar olacak. Eğer bu durumu aşarsanız yine iki yüz bin olarak sayılacak. Yani siz beş yüz bin dolar işlem hacmi de yapsanız bu etkinlikte bu iki yüz bin dolar olarak sınırlandırılacak. Etkinlik tarihinden önceki son bir ay hiç alım satım işlemi yapmamış kullanıcılar kampanya süresince en az on bin U S D hacme ulaştıkları halinde işlem hacimleri ödül hesaplamasında iki katını olarak hesaplanacak. Yani siz bir ay boyunca hiç alım satım işlemi yapmadıysanız etkinlik başlamadan önce sizin hacminiz iki katı olarak sayılacak. Hacim şampiyonları ödülleri kazanan kullanıcılar bu etkinlikten ödül kazanamayacak. Yani aslında hacim şampiyonlarında sıralamadıysanız burada olamayacaksınız. Yani bu ikinci bir şans gibi düşünebilirsiniz. Oraya giremezseniz buraya girebilirsiniz. Ödül kazanabilmek için etkinlik süresi boyunca en az elli U S D tutarında toplam alım satım hacmi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Zaten burada da örnekli olarak göstermişler. Arda etkinlik dönemi boyunca beş yüz bin U S D hacim yaptıysa bu iki yüz bin olarak sayılacak. Ayşe on bin U S D T alım satım hacmi yaptıysa bu on bin olarak sayılacak. iki yüz binin üstünde değil, direkt kendi rakam olarak sayılıyor. Mustafa etkinlik tarihinden önceki son bir ay boyunca hiç alım satım yapmadıysa, Mustafa etkinlik dönemi boyunca on iki bin U S D yaparsa yirmi dört bin olarak sayılacak. Yani neden? Bir ay boyunca işlem hacmi yaratmamış. Sadece etkinlikte yaratmış. Bu da ikiye katlanıp yirmi dört olarak yazılıyor. Bu şekilde bir hacim yarışması arkadaşlar. Yani aslında burada hacim şampiyonları etkinliğinden pay kazanamayanlar ikinci olarak topluluğun gücü etkinliğinden pay kazanabilir. Yaptığı hacimler boşa gitmemesi için böyle bir sistem olmuş. Burada üçüncü olarak geleceğin yatırımcıları var ve yedi yüz elli bin U S D ödül havuzuna sahip. Burada da aslında ilk defa işlem yapacaklara güzel ödüller var. Yeni başlayanlar için güzel bir ödül oluyor. Etkinlik döneminde ilk kripto varlığınızı alırsanız otuz U S D'ye kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Bunun için de yeni kullanıcıysanız ilk başta kimlik doğrulamanızı zaten yapmanız gerekiyor. Yaptığınızda beş U S D kazanıyorsunuz. Kimlik doğrulaması zaten yeni kanunlara göre zorunlu arkadaşlar. Kimlik doğrulaması yapmadan hiçbir Türk borsasında işlem yapamazsınız. İkinci olarak alt limit olmaksızın, yani herhangi bir alt limit olmadan yatırım işlemi yaparsanız beş U S D daha kazanıyorsunuz. Üçüncü olarak alt limit olmaksızın ilk kriptonuzu alırsanız on U S D kazanıyorsunuz. Toplam beş bin U S D işlem hacmine ulaşırsanız on U S D daha kazanıyorsunuz. Yani şunlar gerçekten yeni başlayan biri için yapılmayacak şeyler değil. Zaten yapacaksınız ve ek olarak da ödül kazanmış oluyorsunuz. Ve yedi yüz elli bin dolarlık ödül havuzu mevcut. Kolay kolay bitmez arkadaşlar. O yüzden buradan payınızı alabilirsiniz. Peki ben yeni kullanıcı değilim, mevcut kullanıcıyım, kazanabilir miyim? Aslında aynılarını yaparak kazanabilirsiniz. Sadece daha önceden yapmamış olmanız gerekiyor. Yani kimlik doğrulaması yapmadıysanız yapıp beş U S D alabilirsiniz. Veya daha önce hiç Türk lirası yatırım işlemi yapmadıysanız yine aynı şekilde siz de bu etkinlikten pay kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde sadece önceden hesap açmış olabilirsiniz ama hiçbir işlem yapmadıysanız siz de bu etkinlikten pay alabilirsiniz. Bu şekilde bu etkinliğimizi de göstermiş olalım. İkinci ve üçüncü etkinliklerimiz, e, yine bu etkinliklerin içinde de farklı etkinlikler olacak bu arada. Sadece bir tane olarak düşünmeyin. Bunlar yayınlandığında da ben de videosunu çekmeye çalışacağım. Genel kurallar zaten burada yazıyor. Her etkinlikte aslında aynı şeyler. O yüzden herhangi bir farklı konu yok arkadaşlar. Kafanıza bir şey takılırsa da dediğim gibi yorumlar kısmında belirterek sorabilirsiniz. Umarım ki bu video sizin için faydalı olmuştur. Her şeyi detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Bana destek olmak için kanala abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden bana destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.